Sayın konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bu sene ikincisini düzenlediğimiz Hukuk ve Sanat Günlerinde adalete erişimi ele almak üzere toplanmış bulunmaktayız. Adalete erişim nedir? Nasıl gerçekleştirilir? Adalete erişmenin önünde engeller var mıdır? Varsa nelerdir? Bu soruları hep birlikte hem düşünerek hem de eğlenerek cevaplandıracağız. İki gün boyunca devam edecek Hukuk ve Sanat Günlerinde en az üç etkinliğe katılan arkadaşlarımıza katılım belgesi verilecektir. Bu nedenle lütfen konferans salonu girişindeki standlarımızda her bir oturumdan önce katılım formu ve imza formu doldurmayı unutmayın. Etkinliğimize konuşmacı Sayın Profesör Doktor Gülriz Uygur'un konferansıyla devam edeceğiz. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi Hukuk Felsefesi ve Hukuk, Sos- Hukuk Sosyolojisi Anabilim Dalı Başkanı olan Profesör Doktor Gülriz Uygur, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde hukuk başlangıcı, hukuk felsefesi, toplumsal cinsiyet ve hukuk, hukuk ve etik, hukuk ve edebiyat derslerini ve çalışmalarını sürdürmektedir. Aynı zamanda iki bin altı yılından itibaren Türkiye'de hukuk kliniklerini başlatmıştır ve bu çalışmaların öncülüğünü yapmaktadır. Şimdi hukuk ve edebiyat çalışmaları bağlamında adalete erişim konulu konferansını gerçekleştirmek üzere Sayın Profesör Doktor Gülriz Uygur'u saygıyla kürsüye davet ediyorum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada bulunduğumuz için, bulunduğumuz için çok mutlu olduğumu söylemek isterim. Çünkü önemli bir etkinlik yapılıyor ve bu etkinliği de hani bir bölümünde ne yapıyoruz? Biz de katılalım dedik. Ankara Hukuk olarak ve Ankara Hukuk'taki <clears throat> birlikte çalıştığımız arkadaşlarla beraber neler yapabiliriz? Hani bununla bir program oluşturmaya çalıştık.
Ve Aslı Hoca, Damla Hoca, Funda Hoca hep beraber akıl yürüterek ne yaptılar? Bir programı yaptılar. Dolayısıyla hani burada bizim belki bu anlamda önemli bir de ilk olacak, ilk birlikteliğimiz olacak. Ve ama bu birlikteliği uzun soluklu düşünüyoruz. Yani dolayısıyla bu ilk adımımız. Hani bundan sonraki yıllarda da umarım bu adım ne olacak? Gelişerek gidecek. Yani Ankara Hukuk, Atılım Hukuk bir araya gelip önemli işler başaracaklardır inancına sahibiz. Bunun için ee, tabii zor bir şey, kolay bir şey değil. Böyle bu işler kolay olmuyor. Düzenleyici arkadaşlar da biliyor, sizler de içinde yer alarak. Ciddi emek, ciddi çalışma gerektiriyor ve sizler bu işte zaten bunu yaptığınız için buradasınız. Yani bu kadar emek gösterip çalıştığınız için buradasınız. Şimdi bugün ne üzerinde duracağım ben onu açıkça bir belirtmek gerekiyor. Yani adalete erişim en temel problemlerimizden birisi. Adalete erişimle ilgili hukuk sisteminin kendisinden kaynaklanan birçok sıkıntı var, birçok problemimiz var. Ee, bu problemler dışında adaleti bu problemler içerisinde demek belki en önemlilerinden birisinde de neyi görüyoruz? İşte e, bu meslekte yer alanların bakış açılarının başlı başına engelleyici olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada önemli olan nokta işte hukuki bakış açısını nasıl oluşturacağız, nasıl ortaya koyacağız ve bu hukuki bakış açısı toplumdaki diğer bakış açılarından farklılığını nasıl farkında olacağız? Budur en önemli problem. Çünkü eğer bunu yapmadığımız sürece işte hakimlerin bugün medyada gözüken kararlarıyla veya avukatların yine medyaya yansıyan dava dilekçeleri ya da savcıların yine aynı şekilde nedir ortaya çıkan iddianameleriyle karşılaşmak mümkün. Dolayısıyla burada belki de en önemli problem bu hukuki bakış açısını yerleştirmek, hukukun ne olduğunu bilmek, hukuka uygun davranmak.
Hukukun ne olduğunu bilmeden hukuka uygun davranmamız söz konusu olamaz. Dolayısıyla hukukun ne olduğunu bilmek zorundayız. İşte Lon Fuller diye bir e, önemli bir düşünür vardır. Bir hukuk sisteminin hukuk sistemi olması için oradaki hukuk kurallarının tam ve doğru uygulanması gerekir der. Eğer ki hukuki yetkililer hukuk kurallarını uygulamıyorlarsa orada bir hukuk sistemi yoktur der. Fuller işte bu görüşünü ne zaman ortaya koymuştur? Nazi Almanyası'na hukuk sistemi demeyerek yani. Nazi Almanyası hukuk değildir. Neden değildir? Çünkü hukuki yetkililer ne yapmamıştır? Hukuku tam ve doğru uygulamamıştır. Hukuku uygulamamıştır. Ne yapmışlardır? İdeolojiyi uygulamışlardır. Nazi ideolojisini uygulamışlardır. Dolayısıyla burada hukukun ne olduğunun tam ve farkında olmazsak, hukuku uygulamazsak, hukuk uygulayıcıları hukuku uygulamazsa, adalete erişim diye bir şeyden de söz etmek mümkün değil. Dolayısıyla bizim bugünkü problemimiz, belki ta Cumhuriyet kurulduğundan beriki problemimiz, hukuku tam ve doğru uygulamakla ilgili. Hukuku uygulamadığımızın farkında olmamız gerekiyor. İşte bu hukuku tam ve doğru uygulamak nasıl mümkün olur? Başlıca soru, hukuki bakış açısı nedir? Hukuku tam ve doğru uygulamak nedir? Bu bizim başlıca sorumuzu oluşturuyor. Ve bunun çerçevesinde hukuk eğitimini ortaya koymaya çalışıyoruz. Hukukun anlamını ortaya koyarak ortaya koymaya çalışıyoruz. İşte bunun için hukukun anlamını ortaya koymak için de bir sürü şey yapmak mümkün ama sanat bunlardan başlıcası. Yani edebiyat, sinema ve diğer sanat bölümleri, müzik, hatta müzik, resim, tablolar. Bunların hepsi nedir? Hukukun anlamını ortaya koymada bize ufkumuzu açan ve olanaklarımızı geliştirmemizi sağlayan şeyler. Çok önemli bir parça. Yani biz burada o halde hukuk ve sanat derken veya hukuk, onun altında hukuk ve edebiyat üzerine daha çok üzerinde durursak, çünkü hukuk ve sanat deyince hepsinin altına e, diğerlerini de koyabiliriz. Hukuk ve edebiyat üzerinde dururken neden duruyoruz yani? Neden duruyoruz? Biz edebiyatçı değiliz. Edebiyat eserini de eleştirmiyoruz. Böyle bir amacımız da yok zaten. Neden biz hukuk ve edebiyat dedik? Neden hukuk ve edebiyat çalışmaları önemli dedik? İşte buradaki en önemli şeyimiz bu. Edebiyat eserleri aracılığıyla hukuki problemleri görmeye çalışıyoruz.
Hukuki problemleri anlamaya çalışıyoruz edebiyat eserleri aracılığıyla. Dolayısıyla hukuk ve edebiyat çalışmalarına da başlarken bununla ilgili olarak başladık. Yani iki bin altı yılından itibaren Ankara Hukuk'ta işte hukuk ve edebiyat dersleri var ama bunun öncesi de var. Belki hepiniz biliyorsunuz, benim üçte ben her sene veririm o kararı. İşte nedir? Eski T C K'da fuhuşu kendine meslek edinen kadın ve fuhuşu meslek edinmeyen kadın ayrımı yapılıyor. Tecavüzünde de, tecavüz suçunda da fuhuşu kendine meslek edinen kadına daha az ceza veriliyordu. Hepiniz biliyorsunuz bu kuralı değil mi? Bilmeyen var mı? Eski ceza kanunu. Evet. Sonra ne oldu? Anayasa Mahkemesi'ne gitmiştir bu kural. Eşitlik ilkesine aykırı diye. Ama Anayasa Mahkemesi bu kararı, kuralı ne yapmamıştır? İptal etmemiştir. Neden? Eşitlik ilkesine aykırı diye. Çünkü nedir? Fahişenin uğradığı zararla iffetli kadının uğradığı zarar aynı değildir. O yüzden ne değil? Bunlara tecavüz suçuna da verilecek ceza aynı değil. Şimdi bu karar temel bizim çıkış noktamız olmuştur. Neden bu karar çıkış noktamız olmuştur? İşte iki bin altı yılından önceki yıllarda nedir? iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş bu kararı veriyordum ben Ankara Hukuk'taki öğrenci arkadaşlara. Okuyorlardı. Hmm, tamam falan. Yani hiçbir aykırılık gelmiyordu. Hiçbir gözlerine bir şey batmıyordu hiç. Bakıyorlardı karara. Hiçbir şey hissetmiyorlardı. Eleştirin, eleştiriyor yok. Hangi ilkelere aykırı, aykırılık yok. E, öyle zaten uğradığı zarar aynı değil ki. E, bu bir sosyal gerçeklik. E, mahkemede doğru karar vermiş. Gibisinden neler vardı? Tepkileri öğrenci arkadaşların söz konusuydu. Dolayısıyla dedik ki bu işe anlaşılmıyor. Bu iş öyle nedir? Makale okumakla veya mahkeme kararını okutmakla anlaşılmıyor. Burada bir yanlışlık var. Başka bir şekilde gitmemiz lazım. İşte nasıl gitmemiz lazım da aynı sınıfa onu yaptığımızı hatırlıyorum. Onu da e, şey yaptığımız bir Olcay diye bir arkadaşımız var. Hatta o da öğrenci, şimdi bugün burada yok. Onların sınıfına yaptım. Hiçbiri şey yapmamıştı. Kalabalık da bir sınıf. Dedim ki bu kararı alın, oyunlaştırın.
Oyunlaştırdılar o kararı ve drama şeklinde sundular. Drama çalışmalarımız öyle başladı Aslı. Sonra Aslı hocanız da onun <laughs> devamında yer aldı. Öyle. Alın oyunlaştırın ve oyunlaştırma yapıldı. Sınıf hınca hınç dolu. Yani şöyle dört yüz elli öğrenci falan var. Ve onun sonunda hepsinin tepkisi şuydu: bu kadar da olmaz ki. E oradan anlaşıldı. Demek ki hukukta mevcut olan bir problemi ortaya koymak için bizim yolumuz belirlendi. Yani burada edebiyatı kullanmak, edebiyata gitmek, edebiyat eserleri aracılığıyla problemi anlatmak. Bunların üzerinde durarak işte bu çalışmalar başladı ve bugüne geldi. Edebiyat bize neyi gösterecek burada? İşte bu adalete erişim yollarında tıkanıklığı gösterecek. Hakimin bakış açısı neden hukuki bakış açısı değil? Hakim kendi kişisel kanılarıyla, hisleriyle, siyasi düşüncesiyle, ideolojisiyle hareket ederek neden hukuk yapmadığını ortaya koymak. Hukuki düşünce başka bir şeydir. Onun farkında görmek. Bunun için bu edebiyat ve hukuk çalışmaları önemli. Evet, o, peki burada adaletsizlik en başta edebiyat eserlerinde görmek çok önemli. Yani edebiyat bizim asıl adaletsizliklerini görmemizi sağlayan en önemli nokta olarak karşımıza çıkıyor. Burada adalet anlamına koyduğumuzda, adalet anlamında işte neyi anlayacağız? İşte tek tek önümüze çıkan olaylarda hak ihlalleri neler? Hangi haklar ihlal ediyor? Tabii bu hak derken de daha çok insan haklarını anlamamız gerekiyor. Dolayısıyla önümüzdeki olayda ihlal edilen insan hakkı ne? Bunu bulmamız söz konusu. İşte edebiyat eserleri de bu şekilde adaletsizliği bir anlamda bize görmemizi sağlıyor. İşte asılacak kadını biraz sonra tartışacaksınız. Asılacak kadındaki melek, içinde bulunduğu adaletsiz şartları, edebiyat eserleri bizim görmemizi sağlıyor. Yani bu görmeyi nasıl mümkün olduğunu edebiyat eserleri vasıtasıyla anlıyoruz ki bu görme biçimini ne yapalım? Daha sonra mesleğimizi de icra ederken, hakimlik, savcılık, avukatlık yaparken de bu görme biçimini ne yapmayalım? Kaybetmeyelim. Buradaki En önemli şey bu anlamda adaletsizliğin ne olduğunu farkına varmak. Adalettense adaletsizlik ne demek? Her tek durumda adaletsizlik nedir? Nasıl karşımıza çıkıyor? Dolayısıyla adaletsizlikle ilgimizi kurmamız söz konusu. Yani en önemli şeylerden adaletsizlik olduğunu farkına varmamız gerekiyor. Hukuk dediğimiz şey de ürettiği kararlarla veya çıkarılan kurallarla ne yapabilir? Bu adaletsizliği besleyebilir, derinleştirebilir, yerleşmesine yol açabilir. Ama aksini de yapabilir. Yani hukuk dediğimiz şey adaletsizliği de ortadan kaldırabilir. İşte hukukun adaletsizliği ortadan kaldırmasını istiyorsak öncelikle kendimizin adaletsizliğin farkında olmamız gerekir. Adaletsizliği görmemiz gerekir. Adaletsizliği kendimiz nasıl göreceğiz dediğimizde işte burada en fazla içinde bulunulan şartlar çerçevesinde ve bağlam çerçevesinde adaletsizliği görmek söz konusudur. Bu görmek için de belli bir şekilde ne gerekir? Bir etik bilgi gerekir. Bir bilgiye sahip olmamız gerekir. O etik bilgi de insan olmanın anlamıyla ilgili bilgidir. Yani insan olma ne demek? Öncelikle bunun farkında olmamız gerekir. İşte insan olma demek, nefes alıp yürüyen, koşan canlı varlıklar olmak demek değil. Yani insan olma ne demek? Etik açıdan baktığımızda insan olma, kendi varlığını insan onuruna uygun olarak ortaya koyan ve ona göre davranmayla her defasında gerçekleştirebileceğimiz bir şeydir. Bunun için de hareket edebileceğimiz temel bilgi etik bilgidir. Yani insan olmayla ilgili bilgidir. Geçenlerde yine böyle bir bilgiden hareketle ancak etik davranmanın mümkün olduğunu söylüyordum. Oradaki diğer konuşmacının söylediği şey neydi? Ne yapıldı? Hmm, Nazi dönemindeki doktorlar da bilgiden hareket ediyordu. Hiç de etik değillerdi.
Şimdi işte burada bilgi çeşitlerinin farkında olmamız gerekir. Yani bilgi, doğa bilimlerindeki bilgi farklı bir şeydir, etikteki bilgi farklıdır. Tıptaki bilgi farklıdır. Yani tıptaki bir doktorun kendine soracağı soru işte nedir? Ben insan kalbini daha iyi nasıl çalıştırırım? Ya da böbreklerini nasıl çalıştırırım? Karaciğerini nasıl daha iyi korurum? Budur. Ya da genler üzerine çalışan birinin insan bedeniyle ilgili soracağı soru işte genler arasındaki ilişki nedir? Nasıl genden gene aktarma yapılır vesairedir. Dolayısıyla buradaki bilgi konusu farklıdır. Etikteki bilgi konusu nedir? İşte etikteki bilgi konusu insan onuruna uygun davranmayla ilgilidir. İnsan olarak bizim insanlaşmamızı sağlayan, yani diğer canlılardan farklı olarak bizi ortaya koyan özelliği üzerine hareket etmemizle ilgilidir. Yani asılacak kadındaki örneğin meleğin başına gelenlere sessiz kalmamamızla ilgilidir. Ya da hmm, meleğin sessizliğini nedir? İkrar olarak kabul etmemeyle ilgilidir. Onun sessizliğini anlamakla ilgilidir. İşte adaletsizlik bu anlamda çıkmayan seslerin tanınmasıyla da ilgilidir. Çünkü birçok ses çıkmış gibi olsa da mevcut olan nedir? Ön yargılar, klişelerle o sesler ne yapılmadığını, duyulmadığını görüyoruz. İşte bunlar ön yargılar ve klişe dediğimiz şeyler bizim en fazla adaletsizliği görmemizi engeller, duymamızı engeller. İşte ben tecavüze uğrayan bir kadın bir gece vakti geldiğinde iyiydi. Onun neden o tecavüze uğramasıyla ilgili başına gelenle ilgilenilmiyor da eteğiyle, eteğinin boyuyla, gece vakti olmasıyla, şununla, bununla ilgileniliyor. Ama işte burada adaletsizliğin en büyüğü başımıza çıkıyor. Ve bununla ilgilenenler de hakimlerdir, savcılardır, avukatlardır. Somut olayın özelliğiyle ilgilenilir. Somut olayın özelliği bu demek değildir. Yani kişinin ne giydiği değildir. Gece yarısı olup olmadığı orada değildir.
Nasıl bir arkadaşlık ilişkisinde bulunduğu değildir. Yani oradaki somut olayın özelliğinde o kişinin başına ne geldiğidir, hangi hakkının ihlal edildiğidir. Onu görmek gerekir. Onun o durumda uğradığı adaletsizliği görmek demektir. Yeniden yeniden adaletsizliğe o kişiyi maruz bırakmamak demektir. Mesela cinsel suçlarda en fazla söz edilen şeylerden biridir. İşte cinsel suçların mağduru aynı zamanda faili de olur. Neden? İşte böyle. Bu nedenle. Yeniden yeniden adaletsizliğe bırakırız o insanları. Adaletsizlikle karşılaştırırız. Seslerini duymayız. Ses çıkarmalarına da izin de vermeyiz. Bazı grupların hele seslerini hiçbir şekilde çıkarmalarına izin vermeyiz. Bu sahip olunan ön yargılar, klişeler dolayısıyla, yani bir anlamda sağır ve dilsiz konumuna sokup orada ne yaparız? Bekletiriz. İşte bunlar özellikle aile içi şiddet davalarında karşımıza çıkar, çocukların cinsel istismarında karşımıza çıkar, diğer cinsel yetişkinlere ilişkin cinsel suçlarda karşımıza çıkar. Aynı şekilde L G T B bireylerde karşımıza çıkar. Yani bu tür durumlarda işte kadın olmak, eşcinsel olmak, farklı ideolojiden olmak, etnik köken gibi ayrımcılık nedenlerine dayalı ön yargılar bu gruplara ait kişilerin nedir? Zarar görüyorum, acı çekiyorum şeklindeki çığlıklarını ne yapar? Duyulmasını engeller ve adaletsizliğe neden olur. Bu tür ön yargılar o kadar bariz çıkar ki bülbülü öldürmekte göreceksiniz. Asılacak kadında göreceksiniz. Bizi ne yapar? Adil olmayan sonuçlara götürür. Dolayısıyla adaletsiz kararlara ulaşılmasını sağlar. İşte biz bunlara bilgisel adaletsizlik diyoruz. Bilgisel adaletsizlik diyoruz. İşte edebiyat eserlerini de bunun için ortaya koyuyoruz, okuyoruz. Yani bilgisel adaletsizliği görmek için ortaya koyuyoruz. Peki bu bilgisel adaletsizliği gördükten sonra bundan nasıl kurtuluruzun yolunu da görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Bundan nasıl önleyebiliriz? Bilgisel adaletsizliği nasıl bir yana bırakabiliriz'i görüyoruz. Örneğin bununla ilgili Karamazov Kardeşler romanı da çok önem taşır. Karamazov Kardeşler'i okudunuz mu bilmiyorum. Orada da bize denir ki hmm, Nasıl adaletsizliği Alyosha, özellikle bu romandaki adaletsizliği nasıl yenileceğini adı Alyosha koyar önümüze. Burada Alyosha neye tutunur? Sevgiye tutunur. Sevgiye tutunarak adaletsizlikle baş edileceğini eserin sonunda, Karamazov kardeşlerin eserinin sonunda açıkça bize gösterir. Dolayısıyla belirli değerler, sevgi, saygı, dürüstlük, adalet gibi değerler dediğimiz değerler. Bunlar bizi adaletsizlikten kurtaracak olan başlıca değerlerdir ve bu değerlerle ilişkili olan erdemlerdir. Bu anlamda özellikle e, bir başkasına ilişkin olarak duyulan sevgiyle kapının açıldığını vurgulamak gerekir. İşte bu kapının açılmasıyla beraber, bir başkasına duyulan sevgiyle ilgili kapının açılmasıyla beraber bir anlamda benim dertlenerek ilgilenmek dediğim kendime ait bir kavram ve bunu geliştirmeye çalışıyorum. Tabii bu çalışmalar, işte edebiyat, hukuk edebiyat çalışmaları hep bununla ilgili. Dertlenerek ilgilenmeyi hukukçularda en başta erdem olarak ortaya koymamızı sağlar. Yani dertlenerek ilgilenmek adaletsizliği görmenin başlıca koşulunu oluşturur. Dertlenerek ilgilenmek kayıtsız şartsız, yani hesaba kitaba dayalı olmayan sevgi demektir. Dertlenerek ilgilenmek kendine dert edinmektir. Bu da ancak sevgi değeriyle birlikte olur. Geçen de bir öğrencim bir sunum yaparken onu söyledi. İşte ne dedi? Her sabah dedi ya da akşam, akşam yemeğinde oturuyoruz dedi. Nedir? Televizyonu seyrediyoruz. Şehit haberleri oradan geliyor. Oradan da diğer aile ferdi bana ne yapıyor? Tuzluğu uzatır mısın diyor. İşte burada ne kadar uzak olduğumuzu görüyoruz. Bir insanlar bir yerlerde ölüyor ama biz ne yapıyoruz? Masamızda tuzluğun peşindeyiz. Ya da başka bir şeyin peşindeyiz. İşte burada ne oluyor? İşte bunu ne kadar sıradanlaştırdığımızı görüyoruz. İşte o şehit haberleri bitiyor. Suriyeli çocuklar geliyor. İşte ölenler geliyor. Açlıklar geliyor. Dünyanın başka yerinde şey. Haberlerde ne oluyor? Bir görüntü bırakıyor yerini, diğeri alıyor. Diğer görüntü geliyor, sizin de önünüzden görüntüler geçiyor. Orada tuzluk, o arada tuzluk elden ele dolaşıyor.
Budur işte bugünkü karşılaştığımız şey, ne kadar uzak olduğumuz insanlığa, insan olmaya, ne kadar uzak olduğumuzu gösteriyor bu ya. Ne kadar uzaklaşmışız, o görüntüler düzeyindedir. İşte dertlenerek ilgilenmek böyle bir erdemdir ki bizi görüntü düzeyinde bırakmaz, hareket etmemizi sağlar. Kendi varlığımızı harekete geçirmeyi sağlar. Tuzluğu bir yana bırakmamızı sağlar. Bu anlamda günümüzde özellikle de insan olmaktan uzandı, uzak olduğumuz veya insanlık krizinde yaşadığımız bir dönemde dertlenerek ilgilenmenin bu insanlara neler olduğunun farkına varıp onların zarar görüyorum çığlıklarını duymanın ve bununla ilgili olarak da karşımızdakine adil ve sevgiyle yaklaşmanın anlamı olduğunu belirtmek gerekir. Bu bağlamda dertlenerek ilgilenmek kişinin kendine insan olarak sorumluluğunu, başkasına olan insan olarak sorumluluğuyla birleşmesi demektir. Bu sınırsız bir sorumluluktur. Dertlenerek ilgilenen kişi, gördüğü adaletsizlikten sorumlu olduğunu hemen kavrayan kişidir. Savaşlardan, açlıktan, işkencelerden, her türlü ayrımcılıktan sorumlu olduğunu kavrayan kişidir. Bu anlamda başını da çevirip de gitmeyen kişidir. Edebiyat da işte bunun için vardır. Yani bize nasıl dertlenerek ilgileneceğimizi göstermek için vardır. Ve bu anlamda da bize en başta da insan olduğumuzu unutturmamak için vardır. Teşekkür ederim. Evet, benim bitti. Ben gelebilirim. <laughs>
Bu aydınlatıcı konferansı için Profesör Doktor Güldüz Uygur'a teşekkür ediyoruz ve on beş dakikalık çay kahve arası veriyoruz.